Hazreti Musa biliyorsunuz sarayda daha önceden yaşadığı için saray halkı tarafından tanınıyor. Bir on yıllık kayıp süreç vardı. O kayıp süreçten sonra Hazreti Musa tekrar saraya gelmişti. Fakat niçin geldiğini insanlar bilmiyorlardı. Onu gönderen Allah Celle Celaluhu idi. Saraya geldi, direkt Firavun'la görüştü. Yani şöyle bir şey canlandıralım kafamızda. Hazreti Musa Mısır'dan niçin gitmişti? Bir adamla beraber bir tartışma olayında Hazreti Musa adama vurunca adam ölmüştü. Sonrasında olayın niteliğiyle alakalı bilgi sahibi olmadığı için insanlar Hazreti Musa'yı adam öldürmekle suçlamışlardı. E bunun cezası da tabii ki Mısır'da belli. İsrailoğullarından birisi Kıptilerden birisini öldürdüğü takdirde köleleştirilmiş toplumun içinden birisinin çıkıp da efendim yerli halktan birisini öldürmenin cezası herhalde ölüm olur yani. Böyle bir şey olduğunu tahmin eden Hazreti Musa Mısır'dan kaçmıştı. on yıllık Medyen hayat sonrasında hanımı, çocukları, koyunlarıyla beraber Mısır'a tekrar döndü. Çünkü Allah Celle Celaluhu onu Mısır'da iki şey için görevlendirmişti. Bir, Firavun gerçekten azmıştı. Firavun'u hak yola davet etmeliydi. İki, İsrailoğulları uzun zamandır, asırlardır köleleştirilmişlerdi. Allah Celle Celaluhu onları yeni baştan hürriyetlerine kavuşturmak istemişti. Bu sebeple de İsrailoğullarının Mısır'dan çıkarılması hadisesi. Bu iki görevle Hazreti Musa Mısır'a geri dönmüştü. Tabi direkt Firavun'un huzuruna çıktığında söylediği ilk cümle şuydu. Ben aleminin Rabbi olan Allah tarafından elçilikle görevlendirildim. İsrailoğullarını bana ver dedi. Yani bu çok büyük bir iddia. Çünkü daha önce de bu konu üzerinde durmuştuk. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkarılması demek Mısır ekonomisine büyük bir darbe demekti. Aynı zamanda sosyal anlamda toplum içerisinde belli bir statünün sahiplerinin özgürleşmiş olması aynı şartlarda bastırılmış başka toplumları da aynı hakkı arama noktasında kışkırtacak bir olay olduğu için böyle bir şeye müsaade edilmesi mümkün değildi. Firavun da zaten öyle yapacaktı. Fakat Cenab-ı Hak kendi sünnetini işletmek suretiyle, yeryüzünde insanlar arasındaki kurallarını işletmek suretiyle İsrailoğullarını Firavun'un elinden aldı, çıkardı.